Yakındaki en önemli gökyüzü olaylarından biri 29 Mart'taki güneş tutulması. Bu Türkiye'yi ve bizleri nasıl etkileyecek?
Evet. Şimdi bu Koç burcunun 9 derecesinde Algenib sabit yıldız üzerinde gerçekleşiyor. Bu yıldız biraz öfkeli, biraz kızgın, biraz protesto eğilimli, biraz böyle aksiyon ve kazalara açık bir yıldız yani. Büyük depremlere, sismik hareketlere, patlamalara açık bir yıldız. O nedenle biraz bu dönem insanların sakin olması, uzlaşması, sakinliğe ve sükunete geçmesi gerektiğini öneriyor gökyüzü. Çünkü bu dönem eğer kızgın, gergin, stresli, sinirli kararlar, sinirli hareketler yapılırsa sonuçları sıkıntılı olur diyor gökyüzü. O yüzden biraz daha dingin, sakin bir döngü gökyüzünün önerisi. Ama tabii bu tutulma dünyayı biraz karıştıracak gözüküyor. Bütün dünya ülkelerini karıştıracak gözüküyor. Bazı liderlerin çıkışlarını gösterecek. Trump başta olmak üzere. Birçok ülkede bazı savaş hareketleri gündeme gelecek. Bazı çıkışlar gündeme gelecek. Yüksek aksiyonlu bir döneme girdiğimizi ilk 6 ay için söyleyebilirim tutulmanın etkisinde.
Yani yılın en önemli olayı diyebilir miyiz <laughs> hocam bu tutulmaya?
Yani yılın önemli olayları aslında daha gelmedi, gelecek yani. Daha büyük olaylar gelir bundan sonra.
Hmm.
Toplumların ve halkların biraz dikkatli olması gerektiği bir tutulma bu.